Abi sen ne ettiğinin farkında mısın?
Kısasa kısas. Bir bizden, bir onlardan.
Dayı sen ne diyorsun? Ya ben tanımadım etmediğim kızla mı evleneceğim?
Tanırsın zamanla. Sana gül gibi kız bulduk işte. Daha ne istiyorsun?
Abi etme eyleme kurban oldum. Gel vazgeçelim ha bu işten. Yarın konuşuk edelim onlarla. Vazgeçelim bu işten.
Yok. O kız alınacak dediysem alınacak.
Oy başıma gelen.
Bu istedikleri hayatta olmaz. Bunlar hep senin yüzünden Fatih.
Mukaddes! Ortalığı velveleye verme hemen. Salim kafayla düşünürüz, yarın konuşuruz, tamam mı?
Ya of! Bakın ben tanımadığım, bilmediğim bir adamla evlenmem.
Ya güzel kız kardeşim benim, saçmalama. Reis Bey şaka yaptı, anlamıyor musunuz siz ya? Zeynep'ciğim söylesene babanın şaka yaptığını.
Babam gayet ciddiydi Fatih.
Kızım! Seni almaları için benim cesedimi çiğnemeleri gerek.
Sıcak sıcak. Oh. Şifa olsun abime. Güzel abim. Kurban olduğum abim. Vazgeçeceksin değil mi?
Yadigar.
He.
Elinin hamuruyla erkek işine karışma sen, tamam mı?
Abim, benim uşuğum daha ufak. Fehmi Bey gelince ben vazgeçtim de. Dün size şaka ettim ben de.
Yadigar.
He.
Kapı çalınıyor.
Abim kurban olduğum, kurban olduğum gel vazgeç bu işte.
Yadigar. Kapı.
Uy bak gayrım. Hey, Fehmi Bey. Ne oldu? Vermiyorsunuz kızı değil mi?
Olur mu öyle şey canım? Tabii ki vermeyeceğiz.
Hey, yaşayın siz Fehmi Bey, yaşayın. Benim uşuğum daha ufak. Hem kızınızı tanımay bile.
Siz merak etmeyin. Konuşup halledeceğiz.
Allah'ım sana şükürler olsun. Buyurun, buyurun Fehmi Bey.
Merhaba Şevket Bey. Geçmiş olsun.
Oo, Fehmi Bey. Hoş geldin.
Fehmi Bey, verdin mi kararını?
Bizim kararımız belli Şevket Bey. Zorla güzellik olmaz.
Evet.
Olur olur. Bak hele bir evlensinler, öyle güzel olur ki.
Yahu hangi çağda yaşıyoruz? Bu zamanda kısasa kısas olur mu beyefendi?
Ya bak ben söyleyeceğimi söyledim. Hem benimki daha usulüne göre Allah'ın emriyle istedik kızı. Seninki gibi değil. Ha gerisi sana kalmış artık tabii.
Vermiyorum beyefendi. Vermiyorum. Ne yaparsanız yapın.
Alo, ha. Orhan sen misin? İş tamam mı? Hey, hadi bakalım hayırlı olsun. Ha. Gelin kızımı ver bakayım telefona Orhan. Alo. Kızım. Bak, baban yanımda. Vereyim de bir sesini duysun.
Bismillah.
Alo?
Alo baba.
Selin?
Baba kaçırdı bunlar beni, ne olur yardım et, kurtar beni.
Ya Fehmi Bey, kız öyle kaçırılmaz. Böyle kaçırılır.